Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videoda Stargate maceramız, daha doğrusu Mağara Jam maceramız, Stargate'de yaşadıklarımız ve İstanbul maceramızı içerecek. O zaman öncelikle Mağara Jam için yaptığımız The Makine oyunumuzun bir nevi teaserıyla sonra da yaşadıklarımızla sizi baş başa bırakayım. Makineye inan.
Makinenin ne işe yaradığını biliyor musun?
Makineye inan.
Eğer cevabı merak ediyorsan verilen görevleri yapma.
Makineye inan.
Artık zamanla dünyamız daha güzel bir hal alacak.
Ve şimdi de İstanbul'da yaşadıklarımız. Sanat Sepet merhaba. Pisi pisiler yolda. Al lider.
Yes.
<laughs> Video başladı kardeşim. Ha sen ne verecek ha? Çekişelim mi? Burada adam gelmiş 2 lira çömde tatil yapıyor. Bak bu adam da, bu adam karizma. Burada sanat sepet. Bu da böyle developer olacak. Böyle kod mod yazıyor. Bak yatıyor ya. Evet pisi pisiler. Saat 5.30 mu 6.30 mu kaç lan?
Saat 6.30 herhalde, öyle bir şey.
Geldik. İndik değil mi? 7 mi?
İndik.
İndik. İndik İstanbul'dayız.
İstanbul'dayız.
Biz buradayız. Sizi bekliyoruz. Hadi bak. Evet sayın pisi pisiler. Şu an buradayız. Metrodayız. Bakın metro. Siz bunu görmezseniz biz gidemiyoruz. Değil mi gençler?
Aynen. Ben de onaylıyorum.
Mobil kart mağduru gibi çek. Metroda gezerken gördüğümüz kediyi çek. Opsiyonel olarak burada duruyor. Pisi Pisi ve Pisi Pisi Games.
Evet. Pisi Pisi Games.
QR'ı göster.
Senin tacın nerede?
QR'ı göster. İşte bu. Ve Startgate'inin önünde ekibimizin buluşması. Ekibimizin buluşmasının ardından Tunca Arslan'la hemen bir foto çekindim ve boktan bir foto oldu. Sonra dedim ki gelmişken ekip de çekinsin. Ve en sonunda Atom'la birlikte bir fotoğrafımız. Şimdi ise sırada oyunumuzun sunumu.
Abi bu oyunun kafası çok iyi ya. Çok iyi bu oyunun kafası. Pisi Pisi'den The Makine geliyor. Burada mı Pisi Pisi? Gel. Durun, o muhabbeti anlatacağım. Dur, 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 dur. En son anlatacağım onu ama. Bitsin. Nerede The Makine? Neyi açıyorsunuz? Sunumu açıyorsunuz. Bağırma bunu. Dur. Al şunu. Sakin ol ya. Şaka yaptım abi. Gerilme.
Merhabalar.
Merhabalar. Şunu vereyim mi sana?
Olur.
Ah, tatlı alet. Ben geçeyim bir yere.
Heyecan.
Biriniz otursun istiyorsanız.
Merhabalar. Biz Pisi Pisi Games. Öncelikle mağara ekibine çok teşekkür etmek istiyoruz. Böyle güzel bir etkinliğe vesile oldukları için. Alkış yok mu?
Evet. Ve hem bizimle ilk 15'e giren arkadaş oyunlara hem de ilk 15'e giremeyip Mağara Jam'e katılmış diğer arkadaşları da tebrik ediyoruz. Onların da oyunlarını oynadık. Gerçekten çok güzel oyunlar var. Evet, teşekkür faslı bittiğine göre biraz ekibimizi tanıtmak istiyorum. 5 kişilik bir ekibiz. Ben Hasan Buğra Duru, Game Developer'ım. Ökkeş Emin, 2D Art, Elis Kaan, gene Game Developer, Ümit, makinenin sesi, bir de <laughs> Social Media Manager'ımız. Burada olmayan Oğuzhan'a selam yolluyorum. Kendisi Polonya'da. O yüzden aramızda değil şu anlık. Evet, şimdi biraz ekibimizin ortaya çıkışından da bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim için önemli Mağara Jam. Aslında ekip olarak genel anlamda oyun geliştirme konusunda bir deneyimimiz olduğu söylenemez. Evet, bazı arkadaşlarımızın biraz deneyimi var ama biz Mağara Jam'e katılmamız şu şekilde oldu. Ben evde oturuyordum. Mağara Jam'in Discord'una üyeydim. Sonra bildirim geldi. Aa dedim, Jam varmış. Toplanalım gidelim. Ama hiçbir şey bilmiyoruz. Sonra işte öğrenmeye başladık. İşte oyun tasarlıyoruz. Mağara Jam'den önce hiç oyun tasarlamamıştık. The Makine oyununa kadar 3 tane daha oyun tasarladık. Bir tanesi oynanabiliyor. <laughs> İki tanesi çok oynanışı şey değil. Ama sonuç olarak 3 günde yaptığımız işten memnunuz. Sıkıntılarımız oldu ama üstesinden geldik. Şöyle böyle ortaya bir oyun çıktı. Oyunumuza gelecek olursak, nerede olduğunuzu bilmediğiniz bir yerde doğduğunuzu düşünün. Ve bu yerde size bir şeyleri yapmanız emrediliyor. İşte düğmeye basın, şöyle yapın, böyle yapın. Hoparlörlerden gelen siz, hoparlör mü, doğru mu söylüyorum? <laughs> İşte size bunları yapmanızı söylüyor. Ve bu topluluk aslında bir makinenin içinde ve makinenin içinde yaşayarak, makinenin söylediklerini yaparak hayatlarını idame ettiriyorlar. Bu yaptıkları görevler aslında makinenin çalışmasını sağlıyor. Ve zaman içerisinde makinenin içinde bulunduklarından dolayı makineyi ilahlaştırıyorlar. Ve bu şekilde oyunumuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu arkadaş ibadetini yapıyor.
<laughs> Evet. Oyunumuza başlıyoruz. Mekaniklerimizi öğreniyoruz. Basit bir platform oyunumuz. Sahnede ilerlediğimizde makinenin farklı departmanlarının olduğunu, makinenin bir maketini görüyoruz. İşte kırmızı, sarı, farklı farklı renkler var. Oyunumuzda biraz Hue esintisi var. Biraz da Matrix esintisi, yani Matrix'ten biraz esinlendik. İlerlediğimizde makineden işte sana verilen görevleri yerine getir tarzında bir dürtü alıyoruz. Makineye inan, sana verilen görevleri yerine getir, böyle tekrar ediyor durmadan bu ses. İlerlediğimiz odada dışarıdan bize bir uyarı geliyor. Tavşanı takip etmemiz bekleniyor. Makinenin bize verdiği görevi yapmamamız bekleniyor. Ve yapmazsak sonucunda ne göreceğimizi bir merak unsuruyla vermeye çalışıyoruz. Eğer görevi yapmazsak, ki oradaki görev çok iyi veremesek de düğmelere basmak, düğmelere bastığınız sürece görevinizi yapmış oluyorsunuz. Makine bozuluyor. Makine bozuldukça size yeni yetiler kazanıyorsunuz oyun içinde. Evet. Aldığınız yetiyle arka planı artık manipüle edebiliyorsunuz ve arka planı manipüle ederek bölümleri geçmeye çalışıyorsunuz. En sonunda da makinenin kalbine ulaşıyorsunuz ve bir son bekliyor sizi. Oynayıp görmenizi tavsiye ederim. Çok teşekkürler. Bir de oynanış videomuz var. Onu da göstermek istiyorum.
Ben şey yapayım mı? Sen hallettin. Bana gel, teşekkür ederim.
Evet.
Makineye inan.
Makinenin ne işe yaradığını biliyor musun?
Makineye inan.
Eğer cevabı merak ediyorsan verilen görevleri yapma.
Makineye inan.
Artık zamanla dünyamız daha güzel bir hal alacak.
Evet. Bir kere makineye inan der misin?
Makineye inan.
İşte budur ya.
Evet, bu kadar. Sesini kısıp devam ettirebiliriz videoyu. Evet. Şimdi yorum sırası galiba.
Ses. Ya bu renk koşuluna göre değişen platformlar mekanik olarak aslında çok kullanılan, tercih edilen mekaniklerden biri. Onun dışında Hue'yle olan benzerliğiniz oynarken benim de çok dikkatimi çekti. Daha ayrıştırıcı şeyler aradım. Yani biraz daha orijinallik katabilecek neler olabilir diye. O konuda da bence gelişime açık. Onun dışında burada kullanılan renkler de çok sert geldi. Keskin geçişlerde biraz göz yorucu, rahatsız edici geldi renk tonları.
Yani bunun haricinde ekstra ekleyeceğim bir şey yok. En dikkat çeken benim tarafımda özellikler bunlardı. Konuşmak istediğim. Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Ellerinize sağlık. Ya benim de hani bir yenilikçilik açısından şeyim var. Onun dışında güzel bir gameplay experience sunuyorsunuz. Temayla uyumluluğu konusunda zaten okeyiz. Sadece yenilikçi bir experience deneyimi yaratmada. Aa bu kafa da güzelmiş. Hani jam oyunlarından biraz beklentim benim o yönde. Aa bu kafa güzelmiş ya, enteresan düşünmüşler. Buradan yeni bir şeyler çıkabilir hissiyatını almak istiyoruz ama gün sonunda oynanabilir, insanlara keyifli gelen bir oyununuz var. Ellerinize sağlık.
Orada da şunu ekleyebilirim. Makinenin içinde bulunduğumuzu daha çok hissettirebileceğimiz birkaç tane daha mekanik tasarlamıştık. Fakat işte birkaç sıkıntıdan dolayı ekleyemedik onları. Ama çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ben bir tane çok beğendim, bir de hiç beğenmediğim bir şey söyleyeceğim. Önce beğenmediğime girmek istiyorum.
Buyurun.
Platformer oynarken platformer şeylerinin, nasıl diyeyim sana, mekaniklerinin ben çok akıcı olmasını beklerim.
Unsur.
Hiç değildi. Yani o tarafta gerçekten çok zorlandım. Bir yerden bir yere atlarken inanılmaz deli oldum ve oyun kısa bir oyun da değil. Uzun bir oyundu. Gerçekten beni çok deli eden yerler oldu. Ama çok beğendiğim bir şey olduğu için de oyunu devam edip sonunu görmek için inanılmaz çabaladım. Bu kanserliğe rağmen. O da Makineye İnan. Gerçekten bak o kafa var ya, o kafaya harbi diyorum bayıldım. 2 hafta şu ekibi görüyor musun? Makineye inan. Bugün makineye inandın mı falan böyle geziyoruz bak. Bugün makine için ne yaptın? Böyle tuvalette sıkıştırıyoruz birbirimizi. Bugün makineye inandın mı falan diye soruyoruz. Kafayı yedik. O konsepte inanılmaz, biz inanılmaz girdik o konsepte. Bu arada oyunları falan da oynarken beraberdik zaten. İnanılmaz kafayı yedik. Gerçekten inanılmaz kafayı yedik. Ben o kafayı çok sevdim. Ama dediğim gibi hani sırf bunun için ileri gitmeye çalıştım. Beni çok deli eden yerler oldu. Ama mekanik de tatlı mekanik. Yani bence buradaki en büyük eksik şey tarafı. Mekaniklerin çalışma tarafı. Daha smooth, daha böyle tatlı şeyler bence daha güzel olabilir. Özellikle bilmiyorum, belki bunun için kamerayı biraz daha büyük yeri gösterip, çünkü yani bizim abimizin boyu da şey değil yani, anladın mı? Hani bir tık böyle bir kalıplı bir adam şeye bakınca, kapladığı alana oyun içinde bakınca ve mesela bir platformdan bir platforma atlayacağız. Şurada ortada bir yer var. 50 defa kafamı çarpıyorum ben oraya, öyle zıplamaya çalışıyorum hani. Biraz daha araları açılabilir, belki movement'ı bir tık daha hızlandırılabilir vesaire. Genel olarak movement'ı ve şeyleri biraz sıktı ama kafası beni delirtti. Muhtemelen yani bizim her jam'de böyle bir yerlerden meme çıkar.
Muhtemelen bir sonraki jam'lerde de olacak ve kalacak, aklımızda kalacak şeylerden biri oldu. Makineye inan yani.
O zaman makineye inanın.
Makineye inan. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. İki ayrı şey var. Sen miydin diğer seslendirmeyi yapan da?
Evet, benim.
Bence şeyin de çok iyi. İkinizin de bence verdiği his çok iyi. Hani o sen böyle bir tek böyle bir konuşmuşsun. Arkada bir itlik seziyorum, anladın mı? Sürekli böyle dönen bir şey var orada. O da çok hoşuma gitti. Elinize sağlık yani.
Çok teşekkürler.
O halde geçiyorum Dora'ya.
Tamam.
Nerede Dora?
Bunu izleyebiliriz. Buradan da izleyebiliriz.
Hep bunu yaşıyoruz. Hep bunu yaşıyoruz. Değil mi?
The Makine'de farklı renkleri toplayabilmek ve ortamı değiştirip ona göre yolumu çözebilmek eğlenceliydi, güzeldi ama platformer fizikleri ve hissi olarak bu jam'de oynadığım en kötü platformer hissine sahipti. Karakterim sürekli bir yerlere takıldı, zıplama oranı bir garipti. Bu tarz his oyunlarında bol bol test yapmak ve bu matematikleri oturtmak, yer çekimini, zıplamasını, ölçüsünü dengelemek çok önemli. Oyunun kırmızı, sarı, turuncu mekaniği ve bu puzzle kısmına odaklanırken diğer taraf zayıf kalmış ve bu oyunun hissini çok aşağı çekmiş gibi hissettim. Ama elinizdeki fikri ve potansiyeli değerlendirmek için bir yumruk savurmuşsunuz. Tebrik ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Elinize sağlık. Makineye inan. Bir daha desene.
Makineye inan.
Abi budur ya. Elinize sağlık.
Yaklaşık 1,5 saat jüri değerlendirmesi sürdü. Belki de bir saattir, tam hatırlamıyorum. Biz de ilk 3'e girmiş miyizdir falan diye düşünürken ilk 3 açıklandı. En azından ilk 15'teyiz diyebiliyoruz. 4 ve 15. sıradakiler açıklanmadı. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 15'e kadar. Ama ödüllerimiz alınırken de son bir konuşma gibi yapmış olduk falan filan. Şimdi o sahneleri izleyelim.
The makine geliyor. Makineye inan demezsen vermiyorum. Alabilir miyim? Şovunu yap. Arkanı dön, yavaşça söyle. Tam şu kameranın içine bak. Tam şu kameranın içine bak.
Makineye inan.
Budur abi.
İnanıyoruz değil mi?
Ben bugün makine için ne yaptığımı sor.
Ne yaptın abi?
Henüz hiçbir şey, akşam yapacağım.
Abi elimde 10 numara makine var. Verebilirim istersen. 10 numara.
Ne oluyor oğlum? Ne satıyorum? Dur sakin ol. Buyur.
Bu arada bütün arkadaşları tebrik ediyoruz. Adlarına çok sevindik falan filan.
Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, yok teşekkürler.
Rica ederim. Şöyle kutunu al abi. Kutuya in. Hemen bir foto çekilelim.
Tamam.
Bunu altın ofisime asacağım. Makine diye.
Uykusu gelmiş ekip liderimizin falan filan deyişiyle birlikte <laughs> ödülümüzü aldık, makineye inandık ve dönüş yoluna geçtik. Evet arkadaşlar, hala Startgate'deyiz. İlk 15'e girdik, güzel.
Evet.
Çıkışımızı yapıyoruz, evet. Nasıldı?
Stargate etkinlik bitişi.
Ökkeş Bey, sanat sepet nasıl?
Etkinlik güzeldi. İlk 15'e girmek güzeldi.
Güzeldi. Lootlarımızı aldık bu arada.
Evet.
Lootlarımızı yaptık. Yağmamız tamam.
Hediyelerimiz burada.
Elvis Bey, siz ne diyorsunuz?
Bence de güzel bir etkinlikti.
Developer'ımız
Evet. Yeni bir deneyimdi.
kod yazıyor.
Mouse'umuzu aldık.
Evet, mouse için gelmiştik. Arkadaşımızın mouse'u yoktu.
Ben mouse için geldim. Oyun oynayabileceğim artık.
Çizim tabletiyle oyun oynuyordu.
Hakikaten bak 500 liraya bile var.
Elden Ring falan oynuyordu şeyle, çizim tabletiyle.
Evet.
Çocuğa güzel oldu.
Ama kolla oynuyorum.
Developer'ımız ve aynı zamanda takım liderimiz bize bilet bakıyor. Bir şey demeyecek.
Selam.
<laughs> Evet gençler, bir sonraki bir seneye görüşürüz. Bir daha katılacağız değil mi? Gençler. Değil mi? Katılıyoruz. Makineye inan.
Makineye inan.
Makineye inan. Hayırlı cumalar.
Makineye inan.